Ben İsveç Parlamentosu milletvekiliyim ve aynı anda
İsveç'teki Yeşiller Partisi'nin yönetiminde bulunan ve aynı zamanda Adalet Komisyonu üyesi, Avrupa Birliği Komisyonu'nda da Türkiye'yi takip eden bir siyasetçi olan milletvekili Mehmet Kaplan, Türkiye'deki son Ergenekon tartışmalarını değerlendirdi.
bu olayın tamamıyla takip edilip nereye varıyorsa oraya kadar gidilmesini, yargının bağımsızlığını koruyarak ve hiçbir şekilde müdahale edilmeden yargının işleyişini beklememiz gerekiyor.
Stockholm'de Türklere ait bir eğitim derneğini ziyareti esnasında eğitim çalışmaları hakkında bilgi alan Kaplan, İsveç'in ve Avrupa Birliği'nin Ergenekon hadisesini yakından takip ettiğini belirtti.
Türkiye'yi takip ediyoruz yakından. Daha dün değil evvelsi gün AB Komisyonu Başkanı Anna Kinberg Batra ile beraber bir grup Türk gazeteciyle bir söyleşimiz oldu. Orada Anna Hanım çok ciddi ve net bir şekilde bu meselenin İsveç tarafından takip edildiğini dile getirdi.
1 Temmuz'da dönem başkanlığını devralacak olan İsveç'in ve İsveç'te bir siyasi olarak da kendisinin bu davayı bizzat yakından takip etmeye devam edeceğini belirten Kaplan, Ergenekon davasının da zaten İsveç Meclisi çatısı altında yakın bir zamanda görüşüldüğünü ve tartışıldığını kaydederek bu bir demokrasi sınavı, bunun üstesinden gelirsek her şeyin üstesinden geliriz dedi.
Şimdi Türkiye tabii iklim olarak, oradaki siyasi arena olarak ve coğrafya olarak da hakikaten bu tür şeylere alışık değil.
Kaplan, Ergenekon davasını yürüten savcı ve hakimlere her türlü baskıdan uzak durulması gerektiğini de yineledi.
Bu Ergenekon davalarının bir an evvel sonuçlanması
Dava ile ilgili olarak hakikaten de bu bir sınav, bir süreç diyen Kaplan, nihayetinde Türkiye demokrasisinin daha güçlü olarak çıkmasını ve bu güçlenmiş şekliyle de AB'ye girmesini umuyoruz temennilerinde bulundu.
ve bu süreç içerisinde de siyasi bir baskının uygulanmaması çok önemli. Bu Türkiye'nin demokrasisini zedeleme riski var yoksa.